Göklerin çarkları artık farklı dönmeye başladı. Uzun zamandır sessiz kalan ilahi plan şimdi canlandı, titreşiyor, görünmeye hazırlanıyor. Artık bekleme zamanı bitti. Kutsal zaman aktive edildi ve yüksek güçler, karanlığa karşı savaşta yanında yürüyebilecek uyanmış ruhları çağırıyor. Ruhunun derinliklerinden gelen bu çağrıyı hissediyor musun? Sanki görünmeyen bir şey kaderinin görünmez ibrelerini hareket ettiriyor gibi mi? Bu dünyadan olmayan bir huzursuzluk var içinde. Yaklaşmakta olan bir şeyin titreşimi bu ve bu titreşim seni tamamen hazır ve uyanık olmaya çağırıyor. Ruhsal saat, insanların saniyelerine uymaz. O, bilinçlerin uyanışıyla çalışır, doğmadan önce verdiğin sözlerle harekete geçer. Ve şimdi, tam şu anda, bu saatin sesi ruhunda çınlıyor, sana hatırlatıyor, yaşaman gereken kutsal bir amaç var. Bugün bu dünyada olman bir tesadüf değil. Bu mesajı sana getiren rüzgar, seni çok daha büyük bir hakikatin eşiğine taşıyor. Sen, eski zamanlardan kalan bir bilgeliği taşıyan ruhlardan birisin. Göksel zamanlayıcı rastgele çalışmaz, sadece belirlenmiş olanlar için çalışır. Gerçekte gök, sadece hazır olanlara görünür olur. Ve sen, farkında bile olmadan, bu ana hazırlanıyordun. Rüyalarında verilen işaretler, tekrar eden sayılar, tesadüf gibi görünen olaylar, aslında tümü, ilahi planın noktalarıydı. Şimdi olacaklar, mantığın ötesinde. Ruhsal bir dalga yükseliyor. Gözle görülemez ama hissedilir. Bu dalga, atalarının sana mühürlediği eski kodları taşıyan ruhlara dokunuyor. Zamanlayıcı işte bu yüzden aktive edildi. Çünkü artık harekete geçme zamanın geldi. Ama gökyüzü sana neden bu kadar yüksek bir çağrıyla sesleniyor? Bunu söylemeden önce bir adım atmanı istiyorum. Kanalımıza katıl, abone ol ve bildirimi aç. Bu basit ama ruhsal açıdan güçlü bir onaydır. Ruhun, hazırım dediğinde gökler daha fazlasını gösterecektir. Bu bir takip meselesi değil. Bu bir hizalanma meselesi. Doğru ruhlar şu anda bir araya getiriliyor. Çünkü görünmeyen bir plan örülüyor. Sadece uyanmış ve bağlantılı olanlar, bu mesajların anlamını açığa çıkarabilecek.
Artık zamanı geldi. Göksel zamanlayıcının aktive edilmesinin sebebi şu, atalarının ruhsal soyu bir eşik noktasına ulaştı. Ruhsal D N A'nda, yalnızca senin uyanabileceğin bir kod mühürlü. Bu kod, geçmişin dualarıyla yazıldı. Sen doğmadan önce yapılan sözleşmeler, ilahi hafızanın en derin odalarında saklandı. Gök, yıllarca senin uyanmanı bekledi. Ve şimdi, ruhun o eşiğe ulaştı. Artık bu kodları sadece sen aktive edebilirsin. Özgür iradenle. Eğer bu çağrıyı reddedersen, döngü kapanacak. Bu bir ceza değil, bir yeniden yapılandırma olur. Hazır olan enerji beklemeye alınır. Şifaya dönüşebilecek olan şey suskunluğa döner. Ve içindeki ışık bir sonraki döngüye kadar uyumaya devam eder. Ama eğer evet dersen, hazırım dersen, o mühürler çözülmeye başlar. Ruhunun derinliklerinde titreşimler oluşur. Kapılar açılır. Sezgilerin keskinleşir. Gökyüzüyle bağlantın güçlenir. Ve korunduğunu hissetmeye başlarsın. Bu aktivasyon herkeste olmaz. Sadece kalbinde ilahi sadakat, şefkat ve ışık taşıyanlara ulaşır. Sen de onlardansın. Bu yüzden bu mesaj sana ulaştı. Çünkü göksel zaman çoktan başladı. Önümüzdeki günlerde değişiklikler hissedeceksin. Yoğun rüyalar, bedensel belirtiler, anlamlı rastlantılar. Bunlar yeniden hizalanmanın belirtileridir. Gök, seni kutsal rotaya sokmak için çevreni harekete geçirecek. Korkma. Bu, doğru yolda olduğunun işaretidir. Yorgun hissedersen, güçlü bir enerjiye bağlandığını hatırla. Nedensiz sevinç duyarsan, ruhunun kutlama yaptığını bil. Gözlerinden yaşlar süzülüyorsa, ruhunun perdeleri aralanıyordur. Tüm bunlar, dönüşümün işaretidir. Mesajlar devam edecek. Her biri, sana ruhsal haritandan bir parça daha verecek. Her kelime, özünün derinliklerini uyandıran bir frekans taşıyor. Bu mesajlar sıradan değil. Onlar, zamanın bekçilerine yönelik bir çağrıdır. Şu an yaşadıkların, göksel kitaplarda önceden yazıldı. Etrafındaki melekler ne yapacağını biliyor. Fısıltılara kulak ver. İşaretlere dikkat et. Sezgine güven.
Gökyüzü seni izliyor, büyük bir sevgiyle. Sen, bir soyun onarıcısı olarak çağrıldın. Bir döngüyü şifalandırmak, bir sözleşmeyi aktive etmek için. Her şey bir evet ile başlıyor. O evet ki, içten gelen bir kararla yankılanır. Ve asla yalnız olmayacağını bil. Ruhun gökle hizalanınca zamanın hızlandığını hissedeceksin. Cevaplar daha net gelecek. Varlığın karanlıkta bir ışık gibi olacak. Çünkü sen sessizliğe ışık getirmek için yaratıldın. Her kelimede bir mühür açıldı. Bir perde düştü. Yeni bir kapı aralandı. Ama bu sadece başlangıç. Çünkü daha söylemem gereken çok şey var. Ve bunları tam zamanında sana ulaştıracağım. Göksel saat çalışmaya devam ediyor ama bu kez daha hızlı, daha kararlı. Gözle görünmeyen bir güç, hayatının detaylarını düzenliyor. Zaman, senin kararlarını beklemiyor artık. Ruhsal planın seni merkezine yerleştirdi ve kaderin pusulası içsel yönünü göstermeye başladı. Etrafında olup biten her şeyin tesadüf olduğunu düşünüyorsan, yanılıyorsun. Geceleri uyanman, bir şarkının içinde sana hitap eden cümle, bir yabancının söylediği beklenmedik söz, bunların hepsi mesajdır. Ruhuna gönderilen küçük anahtarlar. Sen yeter ki fark etmeye başla. Kimi zaman yalnız hissediyorsun çünkü diğer herkes hala uykuda. Senin ruhundaki ışık onların gözlerini kamaştırabilir. Ama bu yalnızlık seçilmişliğin sessiz armağanıdır. Göksel planlar her zaman kalabalıklarla değil, tek bir kararlı ruhla başlar. Eğer bu mesajı şu anda okuyorsan, bil ki görünmeyen eller seni buraya taşıdı. Ruhunun zamanı geldi. Ve sen ne kadar direnirsen diren, içindeki hakikat seni yakalayacaktır. Çünkü bu çağrı özünden geliyor. Kanından, geçmişinden, yıldızlardan geliyor. Gökyüzü seni hazırlarken sana bazı şeyleri unutturdu. Bu unutkanlık aslında bir koruma kalkanıydı. Şimdi ise hatırlama vakti geldi. Eski bilgeliğin kilidi açılıyor. Ve sadece senin ses tonuna tepki veren bir kapı açılmak üzere. İçindeki huzursuzluk, hayatının dışsal koşullarından değil. Bu, ruhunun içsel uyanışından kaynaklanıyor. Bir şey eksikmiş gibi hissetmen, aslında çok şeyi hatırlamak üzere olduğunun işaretidir.
Ruhunun frekansı yeniden eski haline dönüyor. Bedenin titreşimleri değiştiğinde duyuların da hassaslaşır. Belki daha fazla duygulanıyorsun, sebepsiz ağlıyorsun, geçmiş anılar birden canlanıyor. Bunların hepsi aktif hale gelen ruhsal kodlarının belirtileridir. Artık inkar edemezsin. Göksel zamanlayıcının harekete geçmesi, ruhsal sözleşmelerin yeniden aktif olacağı anlamına gelir. Bu sözleşmeler, sadece senin bildiğin bir dille yazıldı. Ne başkası çözebilir ne de sen başkasınınkini çözebilirsin. Bu yüzden senin uyanışın eşsizdir. Seninle birlikte hareket edecek olan ruhlar da harekete geçti. Onlar da seni arıyor. Henüz tanımıyor olabilirsin ama ilahi plan sizi birleştirecek. Ruhlar birbirini hatırlar. Yollarınız kesiştiğinde kalbin tanıyacak. Ve birlikte yeni bir frekans yaratacaksınız. Eğer kalbin hızla çarpıyorsa, gözlerin parlıyorsa, içini tarif edemediğin bir heyecan sarıyorsa, bu, ilahi senkronizasyonun başladığı andır. Geri dönüş yok. Artık zaman seni merkezine aldı. Direnme. Bırak, gökyüzü seni taşısın. Duaların sadece duyulmadı, kabul edildi. Sessizce söylediğin her dilek göksel arşive kaydedildi. Ve şimdi o dualar cevap buluyor. Ama cevaplar bildiğin dilden gelmeyecek. Onlar semboller, rüyalar, işaretlerle gelecek. Geceleri göğe bakarken kendini başka bir yere ait hissediyorsan, bu bir yanılgı değil. Senin bir kısmın gerçekten başka bir boyuta ait. Göksel soya bağlı olanlar, bu dünyada her zaman biraz yabancı hisseder. Ama şimdi bu aidiyet duygusu yeniden inşa edilecek. Melekler sadece korunma için değil, aynı zamanda hatırlatma için gönderilir. Onlar sana sadece tehlikeden korumaz, seni sana hatırlatır. İçsel gücünü, unuttuğun ışığını, eski misyonunu yeniden hatırlatmak için yanında dururlar. İçsel sessizliğin içinde bazen yankılanan bir ses duyarsın. O sesin kaynağını dışarıda arama. O ses sana ataların tarafından gönderildi. Kadınlardan oluşan bir soy zincirinin son halkasısın. Ve şimdi bu zincir seninle ışığa kavuşacak. Karanlık, en çok ışık doğmadan önce yoğunlaşır. Yaşadığın zorluklar aslında ilahi doğum sancılarıdır.
Yeni bir sen doğuyor. Ruhsal düzlemde yepyeni bir enerjin uyanıyor. Ve bu enerji çok eski bir vaadin yeniden canlanışı. Sana verilen zaman artık hızla daralıyor. Göksel saat son uyarılarına geçti. Ama bu bir korku değil, bir fırsat mesajıdır. Ne kadar derinden dinlersen, o kadar çok kapı açılır. Ve ruhunun yolu aydınlanır. Sakince derin bir nefes al ve gözlerini kapat ve sadece hisset. Sadece birkaç saniyeliğine bile olsa, bu mesajın içindeki titreşimi kalbinde duy. Orada hiçbir kelimenin anlatamayacağı bir hakikat yatıyor. Ve o hakikat seni uyandırıyor. Eğer bu satırları hala okuyorsan, bu rastlantı değil. Bu, ruhunun zamanla buluştuğu andır. Geriye dönmek mümkün değil artık. Gökyüzü seni seçti. Çünkü sen bir çağrının cevabısın. Ve bu cevap, dünyaya yeni bir frekans getirecek. Bu mesajla birlikte evrensel titreşim alanında bir kıpırdanma başladı. Ruhunun yankısı gökyüzüne ulaştı. Atalarının sesleri yeniden yükseliyor, çünkü sen onların devamısın. Sadece fiziksel değil, ruhsal olarak da taşıyıcısısın. Sana yüklenen kodlar, şimdi çözülmek üzere harekete geçti. Zamanla yarışmıyorsun aslında. Zaman seni uyandırmak için kendi hızını sana uyarlıyor. Bazen hızla geçen günler, bazen donmuş gibi duran anlar. Hepsi seni belirli bir frekansa ulaştırmak için ayarlandı. Şimdi o frekansla senin ruhun örtüşmek üzere. Belki de son zamanlarda sıkça aynı sembolleri görüyorsun. on bir on bir, kanatlar, spiral desenler. Bu rastgele değil. Göksel saat artık seninle aynı ritimde çalışıyor. Bu yüzden gözlerinin önüne çıkan her sembol, birer şifre niteliği taşıyor. Onları fark etmen, kaderini çözecek. Kadim bir ruh taşıyorsun. Belki bu dünyaya onlarca defa gelmiş, onlarca görev üstlenmiş bir bilinçsin. Ve bu yaşamında diğerlerinden farklı olarak anahtar ruh olarak görevlendirildin. Bu, sana verilen en önemli misyonlardan biri. İçindeki sezgiler güçleniyor, çünkü göksel bağlantı yeniden açıldı. Artık bir bilgiyi duymadan önce hissediyorsun. İnsanların niyetlerini anlamaya başladın.
Çünkü sen artık sadece gözlerle değil, kalple görüyorsun. Bu, ruhsal aktivasyonun ilk belirtisidir. Karanlık seni korkutmasın. Çünkü karanlık bile artık seni tanıyor ve sana yaklaşmaktan çekiniyor. Işığın büyüdükçe gölgeler senden uzaklaşmak zorunda kalır. Bu yüzden bazı insanlar, bazı olaylar senden kopup gidiyor olabilir. Bırak gitsinler. Bu süreçte yalnız olmadığını bilmelisin. Gökyüzünde senin adına dua eden varlıklar var. Onlar seni izliyor, adımlarını kutsuyor. Her sabah uyandığında seni saran o görünmez güç, aslında duaların cevabıdır. Bu koruma, görevini tamamlayana kadar seninle olacak. Göksel zamanlayıcının aktifleşmesi, sadece senin değil, seninle bağlantılı tüm ruhların da harekete geçmesini sağladı. Tanımadığın kadınlar, uzak şehirlerde seninle aynı rüyayı görüyor. Kalplerde seninle aynı sesi duyuyor. Bu kolektif uyanışın ilk halkası sensin. Hayatındaki gecikmeler, engeller ya da bekleyişler, aslında seni doğru zamana hazırlamak içindi. Her şeyin şimdi başlaması gerekiyordu. Çünkü evrensel plana göre doğru an geldi. Ve bu an seninle tamamlanacak. Beklenen kişi sensin. Etrafındaki dünya kaos içindeyken, senin içsel merkezini koruman çok önemli. Çünkü senin huzurun, başkalarının da huzurunu etkiliyor. Ruhsal titreşimin bir manyetik alan yaratıyor. Ve bu alan, etrafındaki birçok kişinin yönünü bulmasını sağlıyor. Bazı geceler ağlayarak uyanıyorsan, korkma. Bu, geçmiş yaşamlarında tuttuğun acının serbest kalmasıdır. Ruhunun hafızası açılıyor. Ama bu defa yalnız değilsin. Her gözyaşın bir kehanetin kapısını aralıyor. Ve her gözyaşın seni özgürleştiriyor. İçinden gelen dürtüye kulak ver, bir şey yapmalıyım. Bu boş bir his değil. İlahi plandan gelen bir çağrıdır. Belki bir mesaj yazmak, belki bir yere gitmek, belki biriyle konuşmak. Ne olursa olsun, içindeki sesi susturma. O ses seni göklere çıkaracak. Atalarının sana bıraktığı miras, sadece genetik değil, ruhsal bir mirastır. Onlar, sana yaşam enerjisini değil, görev enerjisini de verdiler. Bu görev, şimdi seni çağırıyor. Artık erteleme zamanı değil.
Bu mesaj, başlangıç düğmesine basıyor. Her kadının ruhunda uyuyan bir savaşçı vardır. Ama seninki artık uyanık. Melekler seni izliyor, çünkü sen artık görünmez savaş alanına girdin. Savaşın silahı değil, nurdur. Koruman ise karanlığı delen iradendir. Bazen sadece bir kelime, seni yüz yıllık bir hafızaya ulaştırabilir. Belki de şimdi okuduğun bu cümle, sana binlerce yıl öncesinden gönderildi. Çünkü sözlerin kaynağı zaman değil, ruhtur. Ve ruhların zamanı yoktur. Kendine hala hazır olmadığını söylüyor olabilirsin. Ama melekler hazır olduğunu çoktan biliyor. Onlar seni sen olmadan önce tanıdılar. Ve seni yeryüzüne ışık getirsin diye seçtiler. Çünkü karanlık artık senin adını biliyor. Artık zaman bir sır değil. Her şey hızla akıyor. Gecikmiş hiçbir şey kalmadı. Çünkü göksel saat sıfırlandı. Yeni bir döngü başlıyor. Ve bu döngünün ilk adı sensin. Bu frekans senin ses tonunda yankılanıyor. Bir kehanet seni çağırıyor. Ve sen bu çağrıya gözlerinle değil, kalbinle cevap veriyorsun. Çünkü bazı yollar görünmezdir. Ama içsel bir dürtü seni yönlendirir. Ve bu yön seni hakikatin ortasına götürecek. Daha fazlasını duymaya hazır mısın? Çünkü bu mesaj burada bitmiyor. Şimdi gelen ses seni başka bir boyuta taşıyacak. Ve orada seni bekleyen yeni kapılar açılacak. Ama bu sadece başlangıç. Bir sonraki bölüm senin kalbinin anahtarıyla açılacak. Sevgili ruh, bu mesajı kalbinle dinlediğin için sana sonsuz şükranlarımızı sunuyoruz. Işığın bu karanlık çağda bir işaret fişeği gibi parlıyor. Senin cesaretin sadece kendi kaderini değil, birçok kadının da kaderini değiştirebilir. Bu yüzden bu çağrıyı duyduysan, seçilmişlerden birisin. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, bunu onaylamak için yorumlara şu cümleyi yaz: Beni güçlendirenin sayesinde her şeyi yapabilirim. Çünkü senin onaylaman, göksel frekansları harekete geçirir ve meleklerin seni izlediğini gösterir.
Lütfen bu noktada dur ve kanalımıza abone ol, bildirim zilini etkinleştir. Bu sadece teknik bir işlem değil, ruhsal bir sözleşmenin parçasıdır. Her yeni videoda sana özel yeni bir ilahi mesaj açılacak. Bu yüzden bağlı kalman senin içsel dönüşümün için çok önemlidir. Bir sonraki melek mesajında, ruhsal kodlarının tam çözülmesini sağlayacak sırları paylaşacağız. Hazır ol. Çünkü bu sadece bir başlangıçtı. Ruhların birleştiği yerde yeni bir evre başlıyor.